Memnunuz abi. Herkeste para var, para yok değil. Yani bütün dünyaya göre Türkiye çok güzel.
Yani. Kıskanıyor musunuz? <laughs> Neyini kıskanayım abi? Baksana yerler şeyler. Bitik mi? <laughs> Sana banka hesabımı göstereyim mi?
Gündemi soruyoruz. Pazar market fiyatlarından memnun musunuz?
Hiç de memnun değilim yani.
Yani yüksek mi fiyatlar?
Pahalı. Hayat çok pahalı. Kimse geçim, geçim sağlayamıyor yani. Sorun.
Emekli misiniz?
Emekliyim ama çalışıyorum ve gerek kavuşmuyor yani.
Yani yine de çalışıyor, emekli olduğunuz halde çalışıyorsunuz ve yetmiyor.
Yetmiyor tabii. Ne yapmamız lazım?
Yani onu siz daha iyi bileceksiniz. Halk olarak yani seçim zamanında en iyisini siz yapacaksınız.
Bakacağız. Bakacağız da duruma. O, oy gelsin, oy gelsin düşürürüz yani.
Peki aklın, aklınızda peki bir aday var mı?
Aday yok.
Bir parti var mı?
E, parti e, tutmuyorum. Ama ha, bundan ise de yok sayılır ya.
Ya size yakın kimse yok mu şu an?
Bana yakın e, AK Parti, başka bir şey yok yani.
Ya peki bu zamların sorumlusu sizce kim?
Bu zaman sorunu kim olabilir? Halk şeyler yani bu esnaflar tabii canım.
Esnaflar mı? Yani peki
Piyasayı serbest bırakınca ne yaptı? Millet aldı başını gitti. Her türlü atını oynadı yani.
yani sizce bu oluşan zamlar veya hükümetin elinde değil mi sizce?
Yok, elinde değil. Hükümet ne yapabilir ki? Piyasayı serbest bırakınca ne yapabilir?
İşte yani sizce hükümetin piyasayı serbest bırakması bir suç mu?
Tabii suç tabii o. Suç o. Ne yapmamız lazım burada? Yani eylem mi yapmamız lazım? Bir kişi yaparsa içeri atarlar. Ama toplu oradan yaparsan hiçbir şey yapamazlar yani.
Peki sizin bir cumhurbaşkanı adayı var mı aklınızda?
Vallahi ben de Tayyip'tir, başka olmaz yani.
Ya ama şikayetçisiniz yine de ona vereceğim diyorsunuz.
Ama başka adam yok yani. Başka adam olsa eyvallah derik yani.
Yani
Yapabilse. Yani e, bir neydi o Melih Gökçe miydi? Yok. Ankara
Ankara, e, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş ben e, şeyini görmedim yani. Bir, icraatını görmedim yani.
Ankara kendisine çok memnun ama.
Ama Ankara memnun da Türkiye genelinde nasıl bir durum?
Yani kendisini görevi Ankara'ya bakmakla yükümlü. Yani Türkiye'nin geline Cumhurbaşkanı bakıyor.
Tamam, Cumhurbaşkanı seçilecek de hani bu arada Türkiye'de bir e, ortam yapması lazım. Öyle mi?
Yani dediğim gibi o Ankara başkanı olduğu için sadece orayla sorumlu.
Ee, Vallahi bilmiyorum artık. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Yine de vermeye devam edeceğiz diyorsunuz.
Devam mı? Başka çaresi yok yani.
Teşekkürler abi.
Yani ne olacak? Ee, görevimizi yerine getireceğiz. Yani e, vermesek de gene kazanacak. Versek de gene kazanacak. En iyisi mi? Birlikte kurtulak.
Yani mecburiyetten mi veriyorsunuz yoksa gönlünüz ona inanan- inandığınız için?
Ya inandığımızdan değil. Yani şimdi öbür partilere bakınca bunlar biraz daha e, cazip geliyor bana. Yani en azından çok konuşmasını biliyor, bir şeyler yapmaya çalıştığını biliyor. Ama öbür tarafa baktığı zaman da adam hep kendi düşünüyor, kendini düşünüyor. Başka bir şey düşünmüyor yani. Yani mesela e, Kılıçdaroğlu'nu çağırmış olsan ne yapabilir? Bir şey yapabilir mi? Yapamaz.
Şu an daha kendilerini iktidar görmediğimiz için ne yapacaklarını bilemiyoruz.
Ya bilemem yani şimdi. Ben altmış iki yaşındayım, altmış üç yaşındayım. Yani ben hepsini de gördüm. Yani C H P'nin daha başbakan olduğunda da görmedim yani.
Yok, kendileri daha ol- olamadı. E, yani e, peki yani ekonomik durumlar şu an için iyi değil diyorsunuz ve hükümetin suçu olduğunu da söylüyorsunuz ama hani halen de vermeye devam edeceğini söylüyorsunuz.
Ee, yapacak kimse yok yani. Yani o işi yapacak adam yok. Öyle görüyorum yani ben.
Kendisi şu an pek yapabiliyor mu?
Kendisi mi? Ya kendisi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama onun elinde bir şey yok. Yani dış ülkeler, Avrupa ülkeleri bastırınca bu adamı mecbur geri çekiyor yani.
Şu ülkeler her zaman için vardı. Yeni bir şey yok.
Yani olmuyor yani. Şimdi onlar da onların ayağı durması gerekir. Ha şimdi e, dünyada zaten ortada karışık. Ya bunlar artık ilerleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Yani ekonomik durumlar, pazar market fiyatlarından memnun musunuz?
Memnunuz abi. Herkeste para var. Para yok değil.
Peki bu açım geçinemiyorum diyenler?
Yalan söylüyor. Çalışmaz, çalışıyor, çalışmıyorlar. Çalışsınlar. Sen cebinde paran yok mu şu anda?
Yani ben size soruyorum.
Yok, ben sana soruyorum. Paran cep yok mu cebinde?
Bir şöyle söyleyeyim, doğrusunu söylersen e, yani diğer ülkelere göre biraz daha
Bence güzel. Bence güzel. Bütün dünyada var şu anda. İran'a gördün mü geçen gün? Marketlere hücum ediyorlar. Gördün mü?
yani bizim nasıl? Yok, ben size soruyorum.
Ben de sana soruyorum. Gördün mü? Cevap bana.
Evet, gördüm.
Nasıldı? Millet ya kuyruğuna giriyor.
Bizde de var ya kuyruğu, ekmek kuyruğu bize de var.
Ee, şey ne biliyor musun? Hmm, bizden kaynaklanıyor. Açgözlülük var bizde. Bir alma bakalım o yağa zam geliyor mu gelmiyor mu? Bir alacağına on alıyorsun. O bitmeyecek mi? Bitecek. Bence güzel. Yani bütün dünyaya göre Türkiye çok güzel.
Diğer ülkelere göre rakamsal olarak rakamsal olarak biz bayağı bir geriye.
Çok iyi Türkiye. Çok iyi bence. Git Almanya'ya git bakalım.
Az önce biri geldi, sizden önce konuştuk. Adam bize gülüyor.
Almanya'ya git bakalım.
Bize gülüyorlar.
Niye gülüyorlar? Onlar kendilerine gülsün. Bizler niye gülüyorlar ki?
Yani açık açık söylüyorum siz yani gülüyorum, acıyorum dedi ben Türkiye'ye.
Onlar kendilerine acısın. Türkiye cennettir. Gerçekten Türkiye cennettir.
Siz geçinebiliyor musunuz şu an bu durumda?
Buna şükür. Çok şükür.
Peki e, aklınızda peki bir seçim olsa aklınızda herhangi bir cumhurbaşkanı adayı var mı?
O içimde kalsın ben.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Yani ekonomi bitmiş yani. Artık ülkenin düzeleceği yok. Yeni gelen bir iktidar hani bir beş on sene anca düzeltir.
Peki aklınızda var mı bir parti ya da şu lider dediniz?
Yani şu lider dediğim Muharrem İnce. Başkası düzeltemez.
Peki sizin için ekonomik durumlar, market, pazar, pazar fiyatları nasıl?
Yani market pazar fiyatları zaten şu an belli. Yani herkes yüksek olduğundan şikayetçi. Biz de şikayetçiyiz yani. Standart.
Peki sizin aklınızda var mı bir parti veya bir cumhurbaşkanı adayı?
Parti tutmuyorum ben.
Aklınızda hiçbir parti yok mu?
Şu an için bir parti yok.
Peki bir cumhurbaşkanı adayı?
Ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi birinin küpü dolu zaten. Değil mi? Şimdi bir gelecek küpü boş. O küpü doldurmaya çalışacak. Gene değişecek. Yani sistem böyle dönüyor.
Peki o yüzden güveniniz yok.
E, kimseye güvencim yok yani.
Teşekkürler, ağzına sağlık.
Sağ olun.
E, gündemi soruyoruz yani ekonomik durumlar, pazar, market alışverişleri nasıl?
Bro, ben Almanya'dan geliyorum. Okey. Yani bu soru benim için biraz şey geliyor yani. Tabii ki kötü burada. Yani insanlar Allah yardımcı olsun yani insanların. Bu kadar yani. Başka diyecek.
Yani yok, oradan gel gelenler de orası bitik durumda diyorlar. Bu doğru mu?
Orası bitik mi? <laughs> Sana banka hesabımı göstereyim mi bro?
Orası bitmiş durumda diyorlar. Türkiye'de beter diyorlar.
Yok öyle bir şey yok yani.
Kıskanıyor musunuz?
<laughs> Neyini kıskanayım abi? Baksana yerler şeyler. Ben seviyorum memleketimiz, biz Adanalıyız. Asıl Adanalıyız ama yani nasıl diyeyim yani Almanya, ben Almanya'dan geliyorum. elli sene belki ileride yani Türkiye'ye göre bir kıyaslarsan elli sene belki ileride yani. Öyle bir şey var yani.
Yani bu kıtlık yaşıyor, kötü diyenler yalan söylüyor.
Yok yalan, hepsi yalan. Bak ben ne zaman geldim amca ben? Bir hafta mı? Bir haftadır buradayım şimdi. Öyle yani. Yani öyle bir şey yok yani. İnsanlar yani bence bunu abartıyorlar yani. Bunlar paralı insanlar geliyorlar böyle telefonunu çıkar falan. Onlara ben o muhabbetleri biliyorum ben. Bak ben de son telefon, son model telefon kullanmıyorum ama ben yurt dışında yaşıyorum. Yani bizim orada durumumuz gayet iyi. İstediğim her şeyi gidip yiyebiliyorum, içebiliyorum, istediğim arabaya binebiliyorum yani. Burada insanların böyle imkanı yok yani. Üzülüyorum yani açıkçası.
Neyse.
Neyi?
Yani Türkiye'de ekonomik durumlar size göre.
Valla Domates yirmi lira. Başka bir şey demiyorum. Adana
Sağ olasın abi.
yirmi lira. Başka
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Pazar market fiyatlarından memnun musunuz?
Pazar market, pazar zaten pazar kendisi yapıyor ya onu. Ee, aslında çiftçi de ucuz da çiftçide bir şey yok. Hep pazar, marketler, manavlar öyle yükseltiyor. Ben burada oturmuyorum da bizim oturduğumuz yerler de öyle ya. <clears throat>
E, bu oluşan zamların sorumlusu sizce halk mı, millet mi yani?
İki taraflı da. Yönetimde de var. Halkta da var. Halkta da var. İki tarafta da var yani.
Peki sizce devlet yeterince denetlemiyor mu yani bunları?
Ya sen dürüst olmazsan devlet ne yapsın abi? Biz dürüst değiliz ki. Doğru mu? Biz dürüst davranmıyoruz yani. Yani şimdi devlet senin evin içini, tarlanı, marketini gelip de denetleyemez ki. Denetlediğini farz et. Dayısı var. Kurtarıyorlar bir şekilde. Ondan sonra.
Peki siz?
Yorum yok.
Teşekkürler, ağzına sağlık.